Arkadaşlar videoyu bitirmemize 2 dakika kalmış. 2 dakika kalması da çok üzücü bir şey. Ve orası niye karanlık? Ve burada niye bereket var? Zehirli misiniz abicim siz? Odun gerekli olursa buradan kırarım. Şöyle kırayım ben şuraları. Kur oğlum. En azından 8 tane odun fayda ettik ya. Sandık yapmayarak. Ve ben şunları aldım mı? Lan ne oluyor? Aldım mı? Gerçi orada geçir. Ben buradan tırsın. Adam meşale kullanmıyor hiç ya. Bu nedir kardeş ya? Adamlar kiliseyle doğmuş, kiliseyle ölecek ya. Kilisene başlayacağım ha. O da kilise değil de gerçi. Ben onu kilise zannettim ya. Kütüphaneli olan. Abi ben niye E'ye basıyorum ya? E niye basıyorum? E. Ondan sonra Burak oyunda var. Burak. Oğlum. Adam meşale koydu. Hayret. Köylülerin böyle bir gücü olduğunu. Merhaba la. Ne haber la? İyi misin la? Lan yemek. Hadi bassana şuna ya. Şu kütüphaneler. Abicim sen ne yapıyorsun? Sen ne satıyorsun? Aferin yine göt gibi. Emerald. Emerald. Evet yine sen de öyle. Wow! Iron pickaxe. Ay ne iron ya. Oğlum siktir gidin ya. Adamlar parti veriyor ya. Seks yapıyorlar. Ha, oh, hele şükür. <laughs> Şimdi ekmek yapalım. Ekmek şöyle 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 şöyle. Abi sokacağım ha. Aman hocam. Tamam, bunu koyalım. Abicim ben bunu nasıl ortalayacağım? Sana bir tane. Sana bir tane. Bir tane daha. Hadi bir tane daha alsın. Abi sokacağım ama. Sana, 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 sana. Ama bak. Abi yap gitsin ya. Bana ne ya? Niye ortalıyorum ki ne ben ya? Kafam gitti ya. Ben niye ortalıyorum ya? Al işte bak, görüyor musun? Bir tane fazlaymış oğlum. İki tane yapacakmışız işte ya.
Kendimize yatak yapalım. Yatak yapalım. Bunu koy, bunu koy. Bir tane odun. Niye bir tane odun fazla geliyor? Alalım. İçin. Pembe yine orada kaldı. Yatak. Yatak. Oh. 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 Sapıtmayalım. Şimdi ben liseli öğrenci olacağım. Bakın şimdi çok ilginç bir şey yapacağım. Ve sınırımızı aşmışız. Bir dakikalığını aşmışız. Ve nereye koyacağım ben bunu? Koy gitsin ya. Şöyle sabah olsun ondan sonra. Hadi. Hadi. Oğlum sen dün yoktun ya. Ay dün diyor. Bu ne abi? Çekilin. Oğlum diktir git. Abi git. Oğlum bak gidin. Git lan. Köylü. Bir de ölmüyorsunuz siz de ya. Heh. Git. Oh. Evet bitiriyorum arkadaşlar. Bye bye.